C'est ce que je prie durant la nuit. Lorsque j'élève mes mains au ciel, lorsque je saute et que je crie, c'est l'Éternel qui me le dit. Alléluia, c'est ce que je prie durant la nuit. Alléluia, lorsque je lève mes mains au ciel. Alléluia, lorsque je saute et que je crie. Alléluia, c'est l'Éternel qui me le dit. Alléluia.
Geçen açtım bilgisayarı, her zamanki gibi Facebook'a gireyim dedim. Bir de ne göreyim? Ne göreyim? Facebook hesabın kaldırıldı diyor. Ama nereye kaldırıldığını söylemiyor. Şikayet ettiniz değil mi la? Çakallar sizi. Büyük bir şok benim için tabi. İnsanın başına daha kötü ne gelebilir ki? Biliyorsunuz videolarımdan birinde Mark Zuckerberg'e şöyle seslenmiştim. Buradan Facebook'un kurucusu Michael Zuckerberg'e sesleniyorum. O çocuğu aldıracaksın. Adama Michael demişim. Yandan kaykıl. O videoyu çektikten birkaç gün sonra bilinmeyen bir nedenle Face'imi sildiler. Face'imi. Bu lafa da hastayım. Face. Her şeyi kısaltıyoruz. Evet'e de e diyorlar ya. Lan zaten kelime 5 harf. 4 harf. 4. 4. E, V, E, E, 4 harf. Neyini kısaltıyorsunuz ki? İnsanın V harfiyle ne alıp veremediği olabilir kardeşim? Neyse baktım benim Facebook kapanmış. Çok üzüldüm tabii başlarda. Arkadaşlarım teselli vermeye çalıştı ama nasıl üzülmeyeyim ki? 1000 küsür tane arkadaşım vardı. Bunlardan 600 tanesi kız olsa bu 600 kızın 400 tanesi taş gibiydi. Geri kalan 200'ün de her türlü gideri vardı. Ben üzülmeyeyim de kimler üzülsün? Facebook hayatından çıktıktan sonra normal hayata dönmek biraz zor oluyor. Günlük hayatında statüslerdeki mesajlar gibi konuşmaya başlıyorsun. 3 kuruşluk adamlara 5 kuruşluk değer verirsen arada kalan 2 kuruşla gider bakkaldan sakız alır. Artık titretmiyor beni gözlerinin fiyakası. Sana hala selam veriyorsam vicdanımın sadakası. Sokakta Can Yücel kitabıyla dolaşıp genç kızları dürttüm. Düşünün artık. Bağlanmayacaksın bir şeye öyle körü körüne. Hop. Kız dedi ne yapıyorsun be manyak? Dedim dürtüyorum. Çığlık atarak kaçtı. Engelledi beni herhalde. Saçım nasıl olmuş? Güzelse beğen, değilse yorum yaz. Facebook'um kaldırıldıktan sonra kendimi o kadar boşlukta hissettim ki hani internet kafede counter oynamak için bilgisayar hızlansın diye masa üstündeki simgeleri silen çocuklar var ya, onlar gibi çaresizdim. Otobüste kızın tekine beni eklesene dedim. Olmaz, benim çıktığım var dedi. Çıktığım var. Eskiden çok kullanırlardı bu lafı. Hala söyleyen var mı la? Çıktığım var. Bir kızdan hoşlanıyorsun. Olmaz. O Murat'ın çıktı. Nereye çıktı? Üstüne çıktı. E kalsın o zaman. Moruk bu videoyu çektik de evet de kaç harf var? <laughs> 4 harf mi 5 harf mi? E, V, T.
Matematik öğretmenim gebertecek beni.
C'est ce que je prie durant la nuit. Lorsque j'élève mes mains au ciel. Lorsque je saute.